Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda ekran görüntüsü olarak da kullanılabilecek bir e, illüstrasyon çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. bin seksene bin dokuz yüz yirmi boyutlarında bir belge oluşturuyorum. Burada iki yüz elli katman veriyor bu boyuta. Öncesinde bir renk paleti oluşturmuştum. Buradaki renkleri kullanacağım. Siz de renk paletini açıklama bölümünden indirebilirsiniz. Arka plan katmanına tıklayarak paletimden rengimi seçiyorum. Orta sert hava fırçasını kullanacağım. Fırçanın üzerine tıklayarak Streamline özelliğinin maksimum olmasını kontrol ediyorum. Rengimi seçerek bir daire oluşturup birkaç saniye bekliyorum. Yukarıda şekli düzenleden daireyi seçiyorum ve rengi sürükleyerek içini dolduruyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum. Katmanın üzerine tıklayarak katman maskesi özelliğini aktifleştiriyorum. Böylece bu katmanla yaptığım çizimler alttaki katmanın sınırlarının dışına taşmayacak. Fırçalardan orta sert fırçayı seçiyorum. Mor renk ile alt taraftan elimin basıncını kullanarak gölgelendirme yapıyorum. Açık rengi alıp bu kez üst taraftan aydınlık alanlar oluşturuyorum. Aynı şekilde alt tarafta da ince bir parlak alan oluşturuyorum. Orta sert hava fırçasına geçerek rengi alıyorum. Yüzey üzerinde farklı boyutlarda delikler oluşturacağım. Şimdi bu katmanı seçili hale getiriyorum ve derinlik hissini vermek için yumuşak fırçayı alarak üst taraflarından hafifçe boyuyorum.
En alttaki katmanı çoğaltıyorum ve üste taşıyorum. Katman maskesi özelliğini aktifleştiriyorum, tekrar bozuldu. Üstteki katmanı ekran moduna alarak blurlaştırıyorum. Böylece parlama etkisi elde ediyorum. Bu altta da olabilir. Ya da üstteyken orta alanları silebilirim. Böylece parlama sadece dış kısımda kalır. Ve katmanları birleştiriyorum. Yeni bir katman açtım. İç içe iki daire oluşturacağım. Elimi bırakmadan bekleyip yine şekli düzenle diyorum. Burada kenarlarından çekiştirerek şekli düzenleyebiliyorum. Daireyi seçerek boz aracına tıklayıp çekiştirerek yerleştiriyorum. Silgi ile iç kısmı siliyorum. Bu katmanı da seçerek yumuşak hava fırçasıyla boyutlandırıyorum.
Katmanı çoğaltıyorum ve ekran moduna alıyorum. Ve yine blur ekliyorum. Artık bu katmanlarla işim bitti. Daha sonra kolayca taşımak ya da boyutlandırmak için gruplandırıyorum. Yine orta sert hava fırçasına geçiyorum. Mavi tonlarında bir gezegen çizeceğim. Dairemi oluşturuyorum ve orta sert fırçayla boyutlandırıyorum. Burada geçişleri daha belirgin bırakıyorum. Yine bir katman açarak kırpma maskesi haline getiriyorum. Hat fırçasını alıyorum. Bu katmana da karışım modu uygulayacağım. Buradaki farklı modlardan seçebilirsiniz. Hepsinin farklı etkisi var. Yine alttaki katmanı çoğaltıyorum ve biraz büyütüyorum. Ve blurlaştırıyorum. Açık bir tonla yumuşak fırçayı seçerek biraz daha parlama etkisi oluşturuyorum. Maskelediğim katmana gelerek burada da yine bir parlama etkisi oluşturuyorum.
Yeni bir katman açtım. Elips çiziyorum. Bunu çoğaltıp biraz büyüttüm. Bu iki katmanı birleştiriyorum. İç tarafını silip opasitesini de biraz düşüreceğim. Bu katmanları da grupluyorum. Dediğim gibi bunun sebebi rahatça boyutlandırmak ya da taşımak. Yine yeni bir katman açıyorum. Sıcak bir renk seçiyorum bu sefer. Dairemi oluşturup katmanı seçili hale getiriyorum ve boyutlandırmayı direkt bu katmanın üzerinde yapıyorum bu kez. Bu şekilde de çalışılabilir. Bu katmanı çoğaltıp ekran moduna aldım. Şimdi silgiyi alıp bu kez silerek doku oluşturacağım. Her zaman farklı yöntemler kullanılabilir. Şimdi farklı bir fırça kullanalım. Elementlerden bulut fırçasını seçtim. Fırçamı küçülttüm. Buradaki dairesel yapıya uygun şekilde hareket edeceğim.
Gölge oluşturmak için yeni bir katman açıyorum. Koyu bir ton seçerek bulutların altına denk gelen kısımları boyuyorum. Ve bu katmana çoğalt modunu uyguluyorum. Aynı şekilde bu katmanları da grupluyorum. Şimdi grupları seçerek boyutlandırıp kompozisyon için yerleştiriyorum. En altta yeni bir katman açtım. Orta sert fırçayı seçiyorum. Fırça boyutum büyük. Arka plana biraz derinlik katmak istiyorum. Kalemi çok bastırmıyorum. Burada elimin basıncını artırıp azaltıyorum. Şimdi katman opasitesini biraz düşürdüm. Silgiyle orta kısımlarından da birazcık sileceğim. Yeni bir katman açıp beyaz rengi alıyorum ve orta sert hava fırçasına geçiyorum. Burada farklı boyutlarda gelişigüzel noktalar oluşturacağım. Opasitesini biraz düşürüyorum.
Yeni bir katman açtım. Yine aynı fırçayla boyutu biraz düşürerek yıldız kümeleri oluşturacağım. Çizgilerin düz olması için yine burada bir iki saniye bekliyorum. Katmanı çoğaltıp ekran moduna alıyorum ve blurlaştırıyorum. Böylece yine bir parlama etkisi oluşuyor. Aynısını alttaki katmana da uyguluyorum. Ve katmanları birleştiriyorum. Yeni bir katman açıyorum. Yine bir daire oluşturuyorum. Ve fırçamın boyutunu büyütüp opasitesini biraz düşürüyorum. Silgiyle kuyruk kısmını inceltiyorum. Biraz hareket bulanıklığı vererek ekran moduna alıyorum. Çoğaltarak üst tarafa da yerleştiriyorum. Böylece çalışmamızı tamamladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.